Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sky Block oynuyoruz. Sky Wars mıydı ne? İşte onu oynuyoruz. Ana burada demir varmış. Demir zırh yapabiliriz belki bunlardan. Kömür var mı burada? Ömer giyiyor. Evet, Ömer'e basacağım. Ömer yanımda da ondan. Ömer de hangisine basayım diyor. Aha, Ömer de gitsin.
Ama ben niye tutuyorum?
Bilmiyorum ki. Senin şanssızlığı.
Öldüm.
Her zaman aşağıda doğuyor çocuk.
Doğdum.
Elmas var mı? Kömür lazım ama. Sandık var. Sandık yapmanı <laughs> gerek yok.
Baba. Bu ne güzel. Bu beklenmiyor.
Şimdi ben bir elması ısıtayım.
Ben
Elması ısıtmak da için taş makinesi yap. Ben ağaç kırıyorum. Isıtmak için. Sudaki sel elmasları yaptık. Elmas, altın ve demir biriktirmem lazım. Bir tane daha elmas geldi mi tamamdır biz. Tamam. Odunları almayalım artık. Dışına tamam. Tamam. Demir de yaptık. Şimdi buradan çubuk da yap. Bir tane elmas kılıç yapamıyorum. Ne istiyor? Bir elmas kılıç. Aa, 4 tane istiyormuş. 4 tane pişmesi lazım. Hadi 3 tane oldu değil mi? Evet, 3 tane. Hadi bir tane odun bir amca kaldı. Tamam. Oldu. Tamam.
Ben
Belki olur. Şimdi elmas kılıcımız oldu. Yes be, yes be. Bunları kullanmayacağım çünkü bunlar hile gibi bir şey oluyor. En yukarıdakini açacağım sadece. En yukarıdakini de açamıyorum. Tek bir tanesini açacağım. Ateş varmış, başka bir şey yok. Tamam, şu. Ben bir tane çekme. Burada da zümrüt odun varmış. Lazım değil. Şimdi.
Ya istemem.
Allah. Ben zengin oğlum.
Pizza var.
Ben zenginim. Altından yola çekiyorum.
Bunu kıramıyorum ben.
Evet, onu kıramıyorum.
Evet, sen yaptın, ben yaptım.
Dur, hatta ben bir şey yapacağım ya. Benim şuradaki de bir ısındı mı tamam.
Geldi mi?
Biraz da odun ısıtayım.
Hocam.
Tamam. Odun ısıtıyorum.
Evet.
Birkaç tane daha odun kıyayım. Biraz daha ısınsın. Ama kardeşin gelmesini bekle kardeşler. Hadi gelsin öyle başlayalım. Olur mu? Ama bunu nasıl oluyordu? Kürek yapmam lazım hemen. Şuradan demirden yapayım mı? Demirden yapmayayım. Yok ya. Taştan ya da bir şeyden. Lazım da taş burada vardı herhalde. Bende taş var ama ısıtılmış bu. Tamam. Bu demir kürek yapabiliyorum ama. Bunun oluyor mu acaba? İnşallah bunu da olur. Aa, bende varmış. Olmuyor bunda. Taş lazım. Demir yapacağız illa. Şöyle bir tane. Buraya da bir tane ekelim. Tamam. Odunları yaptık. Şimdi Ömer yol çekme bana. Kardeşler gelsin öyle. Kardeşleri de yol çekme. Haset sensin. Ben bir zırh yapmaya çalışacağım da. Bana bir altın lazım. Şu ağaç fidanını da ekelim olmadı. Tamam, bu kadar yeter. Biraz da demir ısıt. Olmadı be. Oy, oruç da çok çabuk ısınıyormuş. Bir tane demir anca çıktı. Şeyle ısıtayım bari. Bu zor. Ne Ömer? Bak ben elmas kılıç yaptım. Çekeyim yok. Hehe, elmas koydum.
Bu ne kemik? Kemik ne ya? Kemik.
Kemik o.
Ana okmuş la bu. Ağaç yakar mı acaba bu?
O kemik.
Kemik okmuş ya? Tamam bir daha etme. Tamam tamam.
Biz.
Bu ne?
O biz. O kemik değil. Bak. Şimdi yok et.
Ağaçlayım büyüyor yavaş. Tamam şimdi. Şuradaki demirden bir tane pişmiş. Başka pişmiş. Aa benim çevrilmemiş Adana'yım var. Adana'ya çevireyim. Zırh olmuyor bunlardan. Adana'ya çevireyim.
Bana tut ya.
Hala olmuyor. Şimdi demir zırh varmış burada. Demir zırh yapmayacağım. Altın zırh yapacağım ama çok istiyor ya. Bu altın zırhı nasıl yapacağım ben? Tamam biraz. Şu altından isteyeyim. Tamam bir oldu. Bir tanesi dört tane de altın. Malzeme gözlüğü de yaptım. Tamamdır artık demir zırhı başlayabiliriz artık. Tamam. Tamam bir tane demir, dört tane şey. Tamam iki oldu. Kardeşler daha gelmedi. Neyse. Geleyim mi? Üç oldu. Bir tane şundan ısıtalım. Isıtacak mı? Isıttı la. Kendi ısıttı bir ya.
Aman.
Geleyim mi? Tamam geliyorum geliyorum merak etme. Ama senin neden sesin kısık geliyor? Bir şey mi oldu?
Evet. Evet.
Tamam tamam. Bir ses çok geldi şimdi de ya.
Hem.
Tamam tamam ses çok geliyorlar. Bir konuşmuyorsun az geliyor. Bir çok konuşuyorsun çok geliyor diye. Bundan bir tane de bundan yaptık mı gözlük yapabiliyoruz. Gözlüğümüzü yaptık. Tamam artık temizliğe başlayabiliriz. Göğsümüzü giyelim.
Kardeşini büyütüyorsun sonra. Ben de büyüteceğim iyi oluyor. Kardeşler gelmiyor. Neden kardeşler gelmiyor? Ona neden gelmiyorlar? Küstüler mi?
Haber gelmiyor.
Tamam bulmayacağım.
Bana yemek kızı ver. İstemiyorum.
Odun mu bulacağım?
Bunu bakayım. Her şeyi bakayım.
Bende bir sürü elmas var. Ben istemem. Oh. Tamam. Bak bak ne yapacağım.
Kardeşinin üstüne.
Lan.
Bak o da bakayım.
Kendi evine gitmen lazım. Kendi evine git.
Bana gel. Ben aşağı düştü.
Vur onun kafasına. Asıl Kardeş de geldi, iyi oldu ya.
Tamam. Evet.
Kardeş hangisiydi acaba?
Ya ben orada aşağı düşmeyeyim.
Ana o da ho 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 diyor ya. O diyor. Ömer de asıl. Çabuk Ömer.
Ne düşüyor?
Oy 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 oy. Oy yehu. Ömer'e gideceğim. Uç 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 uç.
Çabuk bana.
Uy uy. <laughs> Ben geldim. Kardeşe gideceğim. Kardeş ben geldim ben. Ben burada kaldım. Kardeş vur benim kafama.
Ne?
Uy.
Ben de sizin adınıza gelmek istiyorum.
Ben uçamıyorum. Aa, uçtum. Uçamıyor musun? Yine ben uçamıyor musun? Uçamıyor musun? Şimdi ben gözlük yaptığıma göre demir ısıtabiliyor. Ses nasıl ama yapma. Sandık yok oralarda. Kazamazsın ana. O çok sağlam. Öldün mü sen? Çıkmak istiyor musun? Dur sen blok harcama, ben öldüreyim seni. Evet öldüm. Öldün mü? Hepsi gitti. Bitti. Bak.
Evet bana.
Tamam, ateş etmiyorum, ateş etmiyorum.
Bana gel.
Oy büyümüş ağacım. Tamam. Ben şimdi şu neymiş, bu neymiş? Uy, aklıma süper fikirler geldi. Hepsinden bir yerde. Şimdi korkuyor musun?
Senin yüzünden.
Ne tabii.
Hemen size hediye versem olur mu?
Hadi.
Tamam geldim. Sana hediye vereceğim. Uç uç.
Tamam.
Gelemiyorum dur. Kardeşe hediyeler bırakacağım. Kardeş al hediye. Kaç kaç.
Bana
Oy. Sana da mı hediye? Tamam geliyor. Hediye geliyor. Aa, uçamıyorum. Uçamadım. Kardeş öldü ya. Kardeş. Sana yardım edemiyorum gelecek. Senin de yardım lazım mı? Tamam geliyor hemen. Dur. Hemen alıp geliyorum. Sana desteğe geliyorum.
Abi orada adam. Biz buldu. <laughs> Hadi ya bu ne yazık. Ay buna vuruyor ya. Bak buna vuruyor.
Tamam. Bizi yapıp geleceğim oraya. Çünkü orası patlayacak. Bana taş lazımmış. Taşı nereden bulacağım ben ya? İlla mı kazacağım bunu? Aa bu yası sevmiş. Buraya kapat, buraya kapat. Burası lazım değil. Tamam şimdi.
Bak istiyorum bu bayağı da.
Tamam vereceğim, vereceğim. Tamam vereceğim söz. Ay yanlış yaptım. Şöyle.
Tamam.
Değil mi? Tamam dur geleceğim ya. Laf su lazım. Şimdi lav.
Tamam.
Geldin mi bana? Geliyorum dur. Tamam. Al. Atamıyorum. Attım. Oy benim acım büyümüş. Oy, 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 oy.
Abi golem.
Golem biz ne yapıyorsun? Ana kardeş oyundan çıkmış ya.
Golem.
Uçamadım. Kardeş oyundan çıkmış bu. Hayır.
Öyle öyle öyle.
Kardeş uçuyorum lan.
Bir hocam emre. Am.
Oyundan çıktı kardeş.
Golem. Golemin önüme. Bir ben. Bir ben. Evet.
Ta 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 ta. Ölmüyor bu golem.
Golem.
Bu golem.
Golem.
Ama sen silah vereyim mi onu öldür.
Golem. Evet. Öyle öyle böyle.
Tamam dur sana silah vermeye geliyorum.
Öyle öyle. Öyle bir. Golem bir golem. Ölmüyor ki onun canı yok.
Düş sana yardıma geliyor. Kankan geliyor.
Hadi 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 hadi.
Aşağı düşmez o.
Golem yazın aşağı düştü.
Allah uçtum la. Golem ne yapıyor?
<laughs>
Yes. Yes golem. Ömer hadi gel, tava atıyorum bak, bu tavayı al. Atamadım. Uç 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 uç.
Uçuyor.
Al. At. Çubuk attım.
Çubuk ne?
Bitti. Yenisini kullan. Ay yanlış attım Ömer. Özür dileyim. Yanlış attım.
Abi tabii
Sana bunlardan vereceğim.
var.
Bak sana tüyo atıyorum işte. Vallahi şey kullan. Tamam. Tamam şimdi attım. Tamam attım. Çabuk al. Bak gördün mü tavayı? Bak burada. Aldım yanlışlıkla.
Hadi.
Hadi Ömer ne yapayım ne? Ah atıyorum. Attım. Allah bana geldi. Al çabuk bu golü.
Golem. Golem bana vurdu.
Alsana, attım.
Ben kovalayacağım.
Hadi.
Ama golem bana vurdu.
Şimdi alacağım. Vur onun kafasına şimdi silahla. Hayır. O silah.
Dur. Ama canım. Ama benim su
Golem yavaş ol. Vurma. Golem. Uy kafasına vuruşuyordu.
Kim öldü arkadaşlar.
Öbür kardeşin yayını patlatmış benim asker ya. Yayını patlatmış. Kardeş bir daha gelmesen. Yayı patlamış la. Ha. Atamadım.
Ah, kardeşim.
Hadi golem öldürmedin ki.
<laughs>
Golem uçuyormuş yalnız. Ben kardeşe gider.
Oha, golem gelmiş. Oyunda golem ölmüyor. Oyunda golem yazın.
Zip zip tavsan. Zip zip tavsan. Hemen sana yeni kardeş getireyim mi? Tamam getirdim.
Golem. Golem öleceksin de.
Allah, Allah kafama bu. Hayır patladı la, ben düzeltiyorum.
Ay.
Sen onları öldürmeye bak.
Ay. Aa, uçurdu beni. Aa, öldüm.
Ana her şey pat çıktı. Her şeyi aldım.
Ben oldum.
Ah!
Hayır patlıyor. Ömer kim ateş ediyor biliyor musun?
Patlıyordu. Ne?
Hani şey var ya. Hani ben kardeş dedim. İşte o ateş ediyor.
Golem!
Şimdi
Tamam.
yakalım mı onu? Çekil, yakıyorum ben. Yan lan, yanın lan. Yanmıyor bunlar, uçuyor bunlar. Hah, yaktım birisini. Birisi öldü. Yok, yanıyormuş. Ben ne yapayım? Bana vurma, bunlara vur. Ben eve nasıl gideceğim? Hemen sana silah veriyorum, bunu al kullan. Bak bunun 10 mermisi var. Al. Al çabuk. Attım.
Hatırlıyorum.
Lavda yandı. Yandı lan silah. Silah yandı. Aldın mı? Yok, silah yanmış. Ana mızrak değil bu ya.
Aman ya. Biz olmadı.
Ömer bu goleme mızrak istemiyor. Mızrak atıyorum istemiyor goleme.
Hayır ya bu kız oldu yok. Niye bana kızı verdin?
Vermeyeyim mi? Tamam, vermem bile.
Kız oldu.
Kızı nasıl öldüreyim? Kayseri'yi patlatıyor mu?
Yeter. Bomba gönderiyor.
Ömer bu videodan başka çekersek kesinlikle sana yollamayacağım. Çünkü sana saldırıyorlar. Melek öl. Kafasından bunların ikisine de goleme de işlemiyor. Goleme işlemiyor mızrak buna da işlemiyor. Golem öl. İstemiyor.
Golemi öldürmen gibi. Kızı da öldürmen gibi.
Bu ne ya?
Hem
Bu da mı silah?
evet.
Bu da silahsa artık ben bir şey bilmiyorum. Aa, silah değilmiş Allah. Bu yakıyor. Ormanım yanmasın. Tutuşma. Bu ateş dursun ve tutuşmasın. Tutuşacak gibi içimde kötü hisler var. Tutuştu.
Tutuşmuyor değil mi?
Ama golem aldım hangisi?
Tutuşmuyor değil mi bunlar? Tutuşmuyor. Duydum tutuşmuyor.
Bak bak bak.
Allah tutuşmuş. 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 Goleme mızrak istemiyor ki. Hiçbir şey istemiyor goleme.
Ama golem ölmez ki. Niye goleme verdi?
Aa, yeni silah aldım. İnşallah bu işe yarar. Bunun kaç mermisi varmış? 300. Do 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 do. İstemiyor. Ama bence bunu sana vereyim, sen atarsın. Bana hava fişek lazım. Hava fişek bitmişti herhalde. Ömer'e gelemem yoksa. Bitmiş.
Niye bana gelmedi?
Bitmiş çünkü. Ah, yanıyor. Yanın lan. Yakan bir silahım olsaydı keşke. Şunları öldürelim tekrar geri. Merhaba arkadaşlar. Yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bunlar çoğaldı bir de. Kardeşler gelmişti. Kardeşleri çıkartmakla uğraştık. İlk baş yeni sürüm açtık. Öldüremedik. Son yeni sürüm açtık. Kardeşler gidiyor. Ömer giyemedi. Sonra kardeşlerin çıkması için onlara tuzak yaptık. Bir tane kardeş çıktı. O yeşildi. Yeşil kardeş çıktı. Ömer yeşil oldu. Sonra da Ömer'e de saldırıyorlar şimdi.
Niye bunları sordun?
İşte çıldırdık. Bu videonun sonuna geldik. Bir daha böyle bir şey yapmayacağız. Görüşmek üzere. Bye.